Herkese tekrardan selamlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'te birlikteyiz. sekiz Eylül Pazartesi akşam Elazığ altılı ganyan düşüncelerimi paylaşacağım. Bir önceki videoda Bursa tahminlerimin yayınlamıştım. Sıra geldi Elazığ. Toplam sekiz koşu iki altılı ganyan var. Dilerseniz hemen birinci koşuyla başlayalım. Şart dört üç yaşlı Araplar bin altı yüz kuma çıkıyorlar. Burada üç atın eşit şanslı görüyorum. Biri iki numaralı Hızlı İbrahim Ferit Yardımcı ile iki yarıştır ikinci kalıyor. Diğeri bir numaralı Arap İbo Hasan Altundağ, o da son yarışını kazandı. Ee, her ikisi de zaten Fatiha temsilcisi. Bir de sürpriz olarak da beş numara Fırtına Yürek İsa Akyavuz diyorum. Sıralama iki bir beş şeklinde birinci koşu üç atla geçiyoruz Elazığ'da. İkinci koşu meydan dişi iki yaşlı İngilizler bin beş yüz kumda bankomuz geliyor. Birinci altıların ikinci ayağı için bir numaralı Peanut Girl e, bayağıdır ikinci oluyor. Uygun rakipleri bulmuş. Ben kazanmasını beklerim. İkinci koşu bir numara burada bizim banko adayımız oldu. Hem e, bu safkanın açıkçası rakipte bulamadım biraz. E, gelelim üçüncü koşuya. Saat on dokuzla e, ikinci altılı bu yarışla başlayacak. Buranın bizde handikap on dört bin altı yüz kumda olduğunu da belirtelim. Zor bir yarış. Favorimiz iki numara Tahir Beyli Mehmet Emin Doğan. Rakibi altı numara Derko İsa Akyavuz. dört numara Heneyr Ahmet Hasan Bayar. on bir numara Stormy River Ferit Yardımcı ve sekiz numara Cool Child Necmi Altın'a uzun bir ara sonrası sürpriz yapabilir. Sıralama iki, altı, dört, on bir. Öncelik sekizde sürpriz adayımız. Dördüncü koşu şart üç üç yaşlı İngilizler bin beş yüz kumda start alıyorlar. Buranın favorisi yedi numaralı Safkan Tek Demirkır Ferit Yardımcı'yla. Rakip olarak iki isim var bence. dört numaralı Point of Exit İsa Akyavuz ve sürprizli iki numaralı Junior Cura'dan bekliyorum Hasan Altundağ'la. yedi dört iki şeklinde sıralamam. Beşinci koşu handikap on dört dört yukarı Araplar bin iki yüz kumda start alıyorlar. Bu yarışta ise favorimiz dört numaralı Taç Giydiren İsa Akyavuz'a, rakibi üç numara Seden Kız Necmi Altın ve iki numaralı Doğru Destan Aziz Akdemir. Son olarak da ekürlerden on numaralı Laviste Kaya Ferit Yardımcı. Sıralama dört üç iki on şeklindedir. Altıncı koşu şart dört bir mücadele. üç yukarı İngilizler bin iki yüz kumda. Favorimiz bir numaralı Kaptenin Marshall Ahmet Hasan Bayar'la. Rakibi altı numara Şimendifer Sami Kaplan ve yedi numara Asabi Mehmet Emin Doğan. Sıralama bir altı yedi şeklinde oldu. Yedinci koşu bankomuz var. iki yaşlı dişilere ait maiden yarışta bin beş yüz kumda. İki yarıştır ikinci kalan bir numaralı Kadıköy Güzeli Mehmet Ali Aktürk'te banko. Yedinci koşu bir numara bankomuz. Sekizinci koşu handikap on dört dişilere ait bir yarış sürprize müsait üç yaşlı İngilizler bin beş yüz kumda. Favorimiz yedi numaralı Windale Ferit Yardımcı, rakibi sekiz numaralı Meryem Sultan İsa Akyavuz, bir numaralı Melis Hanım Ahmet Hasan Bayar ve on iki numara Betulla.
Buranın sürpriz ismi olabilir. yedi sekiz bir öncelik, on ikide sürpriz adayımız. E, tabii sizi burayı daha fazla özenle gösterebilirsiniz. Çünkü kalabalık bir yarış, gördüğünüz üzere on sekiz at start alıyor. Biz dört at yazdık fazla bütçeleri yormamak adına. Evet, tahminlerimiz bu şekildeydi. Eğer yazamadıysanız web sitemiz Horse Turk üzerinden faydalanabilirsiniz ücretsiz bir şekilde her zaman olduğu gibi. Tabii ki kendi düşüncelerinize göre yeniden değerlendirmeler yaparsınız. Biz sekiz koşuda iki banko verdik. E, gerisi son rötuşları yapmak sizlere bırakıyoruz. Vakit ayırıp bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğeni ve yorumlarınızı bekler. Şimdiden herkese bol şanslar dilerim.